Lazım. Tamam, düz takmamız için bana bakman gerek.
Sakin.
İki kişiler miydi araçta?
İki kişi.
Amca zaten ayaktaydı.
Bekle, bekle teyzeciğim.
Teyzem daralıyorum, bunalıyorum. Panikleyince bir şey var.
Şimdi doğru. Tamam, yeter bu kadar. Tamam, şimdi bize doğru gel. Hadi.
Hadi hadi.
Çok ayaklarını açmayalım. Hadi. Koltuk altından bir, iki, üç.
İki tane kamyon vardı zaten. Evet. Biz e, geçiyorduk. Abi de sağ şeritteydi. Biz zaten sol şeritteydik yani. Biz evet. Sollamadaydık.
Bu, bu araç sağ
Bu araç he, sağ şeritte gidiyor zaten, biz yaklaştık bunun tam dibine. Abi bizi aynaya bakıp göremedi veya tam o an anlayamadı. Sola kırdı direksiyonu. Benim tam üzerime çıkıyordu. Ben tam orada kornaya bastım. Benim kornaya basmamla panikleyip sağa kırdı. Sağa yanaşacaktı ama direksiyon hakimiyetini kaybettim diyor.
Size dokundu mu araç?
Dokunmadı bize hiç.
Tamam. Al abi.